Daire daire. Sen gel, biz gelin. <laughs> Yüksek yüksek tepelere el bulmasınlar. Yüksek yüksek tepelere el bulmasınlar. <laughs>

Ona kız verdi. Ama bunu da düzlüyorlar. Amansta abi. He? Bunu da almalık. Ha? Titri titriyor korkudan. Korkudan. Va tabii tabii. Hanım Efendim kınalamızı yaptık. Şimdi nikaha geldi sıra. Altın hanesi evet. evet efendim. Buyurun şöyle alalım. Sahne sizindir efendim. Gerçek bir nikah mevburu gibi. Şu, şu, anda, anda işlemi gerçek gerçekleştirdim. Şu an değil. Sana ne ya? Aynen. Salim önceden nikahımız ya. <laughs> Gençler Çok... birbirini beğenmişler. Çok. <laughs> Yanıyorum. Kız tarafının üç tane oteli var. Erkek tarafı. Biz işsiz olmasına rağmen talip olmuş. <laughs> Tahrik mi? Talip. Ha, <laughs> talip <Tahrik gülüyor> talip olmuş. <laughs> şey popoyu mu orası Onlara bile parası verdiler. <laughs> <laughs> Sevginin gücü diyor. Vallahi billahi. He? Salim. Veysel Bey ya. siz Evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Kimsenin baskısı olmadan? Ya banyo amel etmiyorum. Hava vurduğum. <laughs> Siz olma. gelin hanım kimsenin baskısı olmadan evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Hocamın baskısı var evet. <laughs> baskısı varmış kocası. Koca mı? <laughs> kocası. Koca. Mı? Ha hoca. Kocamızın, evet. Hoca. Hangi hoca kız bu? Adlı hocam yok. Karyaman hocası. Cikiş bir şey. Karyaman Ha karnım. Evet. Ben de... Murat Paşa Belediyesi'nin verdiği yetki şahitlere. şahitler. <gülüyor> şahitler. Şahitler. <laughs> Önce bir kalkıyalım. Ya ama ben şahit olarak şahitim. Buradaki seyircilere de bir tatil ayarlamamız lazım. Vallahi öyle. <laughs> Sayın Damat, bu kızı alın, sarılın. Biz de birer bir gün bir şey olmazsa düğün yaparken orada kalalım. Alalım mı ki? Kalalım. Halkı alalım, aç bunlar. Ön <laughs> <laughs> tarafı saymayalım. Arka taraf. Arka taraf, arka taraf. Ön tarafı, kutusu kurun. Siz takı törenine bile gelmeyin. <laughs> direkt otele gelin. Havuza atalım, çıkın orada. <laughs> Efendim? Efe Efendim? kaybedersiniz. <laughs> Kız takı törenine gelme dedim sen. Sen ne içtin geldin? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü en Benim bu akşam psikolojim bozuldu? <laughs> Uğur ağacın <acil> böyle püskotiye. <laughs> ama... Bunu bir edeceğim diyoruz. tamam. Efendim nikahı kıydınız mı? Kıyıldı mı nikah? Ben de Murat Paşa Belediyesi'nin bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri Bize dayımsın. ömür boyu mutlu, huzurlu. Bu ülkede nasıl mutlu olacaksanız ben de anlamıyorum ki daha. Ben de mutsuzum. Geceleri olur Allah'ın Mutlu olur. Evet, de nikah de. kıyıldı efendim. Alkışlarınızla. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun. Ah! Bir dakika dur Atan abi. Sağ olun. Gelin, gelin yemin ederim bir şey diyor. Öpmedin, çok kırıldın dedi. Vallahi billahi. Evet abi. Tut. <laughs> <Dur>. Lan <laughs> saniye bak. Yenge dünden evesli var ya. Dursana bakayım. Boyundu kapa oldu. <laughs> Bravo. Evet. Dur lan bana tak, bana tak. Salih. <laughs> <laughs> yok orada bir ana. <laughs> evet çok teşekkür ediyoruz nikahımız. <laughs> Altına, henüz burada bitmedi. Kendi, mi? kendisinin öyle bir avantajı yok. Beni öptürmüyor. Kıskandı. Öpüyor. Lütfen gözlerinizi kapatın. Valla. Öpeyim mi? Siz bilirsiniz ya. <laughs> Ay canım ya, role kaptırdı. Role ilanmak böyle bir şey işte. <gülüyor> <gülüyor> bir gün kim vurduya gideceğim. <laughs> Çok teşekkürler. Sağ Efendim törenimiz burada bitmedi. Çıkışta takı töreni var. Kırmızı bir borçamız var. Orada yanınızda varsa kendi gönlünüzden kopan bitcoin falan da olabilir. Atarsınız. Efendim çiftlerimizi evlendirdik. Onlara mutluluklar diliyoruz. Sayın şahitlerimize de teşekkür ediyoruz. Sağlıklı mutlu bir yuva kursunlar. Bu arada henüz evlenen varsa ki söylemediğiniz oyunun başında.